Evet, Makedontsi köyüne geldik. Tabelayı da şöyle göstereyim.
Makedontsi Pepelişte. Bir de Pepelişte köyü var.
Pepelişte de varmış. 1-2 diyor zaten. Şöyle bir dolaşalım bakalım Makedontsi köyünü istek olarak.
İçeri doğru bir girelim.
Evet, istek olarak gelmişti 2020'de.
Köpek avlıyor.
Neden çekmedin diye. Baba köpek falan yok deme. Bir yerde bir şeyler avlıyor ama.
Ya şurada şey var.
Ne var?
Dükkan var bir tane sağda.
Sağda bir dükkan var. Oradan bir şeyler almıştık. Evet.
Köpek ısırmaz inşallah. Çöp tenekeleri rengarenk. Sarısı var, yeşili var. Şöyle bir kendi gözünüzden yürüyormuş gibi çekiyorum şu an. Eminim bu köyden çok kişi vardır. Zaten daha önceden dediğim gibi istek gelmişti. Yani böyle bir video isteyeceklerine eminim. Onu düşünerekten, empati yaparaktan ben olsam ben de isterdim mesela. Ama köpek de geliyor üstüme. Korkarım ama niye oluyor? Şaka yapma kam. Bayınlık yapma.
Tamam, bu magazinden bir şeyler almıştık daha önce.
Şöyle de bir yürüsem mi? Önce bir yukarı doğru gideyim bakayım.
Dükkandan bir şey aldı değil mi?
Baba bu köpek koşturuyor.
Ya koşturmak köpekten korkmayın ya.
İyi, önden seni salayım o zaman. Git bakalım. Sana bir şey yapmazsa bana da yapmaz. Market mi burası?
Market var ya. Selamünaleyküm.
Köpek bayağı
Karavan bile var ya. Millet rahat yaşıyor.
karavan bile var.
Nasıl devam etsek? Şöyle mi girsek abi? Köpekler kovalamazsa tasmalı köpekler gerçi ama. Şöyle yukarı gideyim biraz bakalım abi.
Yukarı doğru gidelim.
Evet.
Ne var ne yok. Bakalım.
Şöyle.
Kamyonlar var orada. Askeri kamyon gibi.
Aa, aynen ya. Çekelim şöyle askeri kamyonları da. İlla şu yağmur çileştirse de olacak ya.
Evet.
İlla rahatsız edecek.
Organik tavuk bunlar be.
Oo, ne kapama olur bu tavuklardan be.
Oo. Amcacığım tadına doyamazsın bunu.
Oh, kemiğini bulamaz.
Bak hep böcekle besleniyor.
Organik.
Bunlar herhalde şey, odun kütük taşıyorlar.
Arkası kütük dolu şunun.
Evet.
Buradan yukarı abi gidiyor herhalde değil mi? Şöyle de bir yol var.
Çok köpek var ya.
Burada da bir yol var.
Niye böyle?
Şöyle evleri çekelim.
Askeri kamyon gibi bunlar sanki.
Aynen öyle.
Call of Duty'den çıkma gibi duruyor.
<laughs> Odunlar hazır yakmak için.
Yakmak için hazır.
Burada yok doğal gaz öyle.
Burası Makedontsi köyü.
Evet.
Aşağıdaki ters tarafındaki neydi? Bir tane daha var.
P ile başlıyordu ama ismini unuttum.
P ile başlıyordu.
Burası da kapalı bir alan. Nedir acaba?
Okul mu? Mezarlık mı? Girelim mi?
Ne bileyim. Bir bakalım kapıdan en azından ya. Zombi filmlerindeki gibi. Ne yapıyormuş kam?
Hayır, ne bu?
Görelim şöyle.
Okul herhalde mi? Yok.
Park. Aha, ne oluyor ya?
Güvercin uçtu.
Dedim.
Altıma sıçacaktım.
Vallahi zombi mombi derken harbiden.
Bu ne? Okula benziyor bence burası.
Ana. Gülücüklerim niye oluyor? Evet abi. Okul gibi bir şey.
Ya da başka bir şey mi? Devlet binası mıydı?
Bakayım bakalım. Şurada belki tabela vardır.
Burada basket potaları var. Çürümüş.
Çürümüş ya, bakım yok. Terk edilmiş bir yer gibi. Ağır kokular da gelmeye başladı abi.
Aynen.
Burası talan edilmiş bir yer. Dediğim gibi zombi alanı gibi. Zaten cam da kırık bak.
Hastane miydi acaba? Öyle bir şey miydi?
Neredeyse dökülecek yani. Geçerken var ya, rüzgar onu indirir, ölürsün daha.
Yazıyor burada onu bir şeyler. Camları indirmişler. Yerler hep zaten cam parçası.
Cam kırıkları.
Ne yazıyor?
Ağır bir koku da var.
Makedontsi. Bulgarca da bilmiyoruz ki. Neyse.
Dur bakayım ben tercüme edeyim sana. Bu tercüme olmuyor. Kaçalım, çok uğraştıracak.
Olmuyor. Google Lens'imiz var ya.
Ha, yerde boklar da var ha. Tuzak gibi.
Battık mı acaba?
Vallahi bilmiyorum, her yer bok. Kaçalım buradan, boka batacağız gibi.
Boka batmış olabiliriz. Aynen, zaten çok ağır koku var.
Ay. Diğer yoldan mı devam etsek acaba? Köpeklerin geldi.
Bilmiyorum ki.
Bu yol çünkü nereye çıkıyor belli değil.
Belli değil. Kim bilir burada ne hayatlar yaşandı.
Tabii ya.
Bilmiş artık. Makedontsi.
Freddy Krueger'ın şeyi gibi artık.
Elm Sokağı kabusu gibi.
<laughs> Aynen, hep çocuklar hep geliyordu ya Freddy <laughs> gelmeden önce.
Şu oyuncaklar, şeyler. Evet.
Onun gibi. Biraz daha şöyle köşeyi görüp aşağı gitmek lazım.
Köşeyi bir görelim. Döner miyiz? Köşeyi dönemez miyiz?
Allah. Evet.
Baksana aşırı bak.
Aletler bozulmazsa iyidir. Çekeceğiz. Bozulsa da çekeceğiz.
Öyle bir şey olmaz.
Altta evler de var. Zaten şurası sonu gibi abi. Orada birisi yürüyor ya.
Onun gibi onu.
Orası zaten sonu gibi.
Tepelerde de evler var ama. Burası bayağı geniş bir yermiş, büyük bir yermiş.
Evet.
Karşıya gidiyor yol.
Şu köşeyi görüp artık geri döneriz. Kaldığımız yerden.
Bayağı da yağmur yağmaya başladı sanki.
Evet abi biraz hızlandı burada sanki. Bir şey mi yakmışlar şurada? Kompot mu kaynatıyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyoruz. Dumanlar hepten aykırı.
Karşıda bütün evler, orman içi ev dolu ya. Çok ev var.
Şöyle güzel bir manzara alalım.
Arabaların hurdası çıkmış.
Zaten burası artık yeşillik.
Burada artık olay bitiyor. Buradan da gidiyor mu?
Çakallar, kurtlar. Öyle gider.
Güzel.
Giden kam hötte neler var. Çeken. Evet. Ben burada kesiyorum zaten, aynı yol. Gitmediğimiz bir yer vardı marketin orada. Oraya da bir çekeceğim. Ondan sonra Makedontsi'yi tamamlamış olacağız.